Geliyor muyuz arkadaşlar?
Evet. Mahsur kaldı.
2022 yılı Esenyurt'ta
Bak oradan mıdır? Al bak bu da.
karda mahsur kaldık. Servise doğru yürüyoruz.
Tamam getir öyle, ben geliyorum eve.
2022 yılı
Kar öyle bir yağ, yolda yürüyorum. Hiçbir şey yapacak durum.
Mahsur kaldık, evet, Esenyurt'ta.
Vallahi şu anda yapacak
Mahsur kaldık. Servise doğru yürüyoruz. Servisler çıkamıyor. Kar bir saat içinde bastırdı.
Ya abi. Maske taksan da yüzünü üşümeseydi ya.
Ya ne takacağım ya?
Gidemiyoruz evet sevgili seyirciler.
Üşüsün biraz.
2022 yılını görüyorsunuz. Ara sokaklar rezalet.
Düğüm biz aha burada. O biçim rezillik.
Araçlar yolda mahsur kalmış, çıkamıyor. Biz aşağıya doğru, ana yola doğru iniyoruz. Ana yollar açık fakat ara yollar komple kapalı. 2022 yılında Türkiye'nin hali.